Kımo'nun Yemekleri kanalına hoş geldiniz. Bugün size domatesli biber turşusu yapacağız. Görüntüsünün ne kadar lezzetli olduğunu görüyorsunuz. Tüm yemeklerin yanına inanılmaz yakışıyor. Farklı versiyonları da var bu turşunun. Biz bu şekilde organik biber kullandığımız için doğrayarak kullanmayı tercih ettik. Siz dilerseniz tamamen tüm malzemeleri yine aynı şekilde rondodan çekebilirsiniz. İlk olarak domateslerimizin üzerine sıcak su dökerek işe başlayalım. 5 dakika beklettikten sonra domatesin kabuklarının şu şekilde ayrıldığını göreceksiniz. Ama eğer organik domates kullanıyorsanız kabuklarını soymadan bile çok güzel bir turşu elde edebilirsiniz. Hatta oldukça sağlıklı. Evet, kenara aldığımız, tabağa almış olduğumuz domateslerden sonra kırmızı biberlerimizi de temizleyelim ve bir robottan ilk olarak kırmızı biberleri, kapya biberleri çekelim. Şu şekilde kapya biberleri önden koymamızın nedeni domatesle birlikte daha güzel kıvam alması için. Evet, domateslerimizin kalan kısmını da yine aynı şekilde robottan çekelim. Dilerseniz yeşil biberi de aynı şekilde tüm malzemeleri şu şekilde robottan çekip sosu hazırlayabilirsiniz. Diğer tarafta tuzu ve sirkeyi iyice karıştıralım. Biraz tuzun erimesini sağlayalım. Üzerine zeytinyağını da ekleyelim. Karıştırmaya devam edelim. Daha sonra robottan çekmiş olduğumuz domatesin ve kapya biberlerin üzerine küp küp doğramış olduğumuz sarımsakları da ekleyelim. Sarımsakların üzerine de şu şekilde doğramış olduğumuz organik biberlerimizi ekleyelim. Biz Arnavut biberi de kullandık daha acı olması için. Çünkü biliyorsunuz bu turşuya acı gerçekten çok yakışıyor. İyice karıştıralım ve kavanozlamaya başlayalım. Dilerseniz bir kepçe yardımıyla da kavanozları yerleştirebilirsiniz.
Şöyle büyük bir kavanoza, bu da yaklaşık 2 litre civarında bir kavanoz, 1 litre daha ve 250 gram, yani yaklaşık 3 litre turşumuz oldu. Üstünde 2 parmak eksik olacak şekilde kapatın asitlenmemesi için ve buzdolabında bekletin. 10 gün sonra turşunuz hazır. Şimdiden denemek isteyen herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olup beğeni bırakmayı unutmayınız. Hoşça kalın.